Her zamanki gelişimi yapayım değerli <laughs> takipçilerim. Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin şefkati, merhameti, iyiliği, nurları üzerinizde olsun. Size Rabbimin ya selam adıyla geliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Evet, rutin kahvemizi yapıyoruz. Ben bugün dolma yapacağım. E, dolma yani kıymalı dolma yapacağım. Ve e, kıymalı dolmanın yanına da şöyle e, yoğurt ve çok değişik bir salata yapacağım. Aslında dolmayla salata pek uymaz ama değişik bir salata olacağı için e, düşünüyorum onu yapmayı. Bugün makarna, pilav gibi bir şeyler yapmak istemiyorum. Çünkü dolmanın içinde de biliyorsunuz kıymalı bile olsa biraz pirinç katıyorum ben. Onun için herhangi bir böyle hamurlu bir şey istemiyorum. Kahvemizi içelim bu arada. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi bugün YouTube gelirleriyle ilgili önemli bir açıklama yapacağım sizlere. Bu açıklama da şu değerli takipçilerim. Şimdi biliyorsunuz YouTube gelirlerinde bir yılda iki milyon kazandığınız zaman artık siz ticari bir hesaba geçiyorsunuz. Ve o ticari hesapta da o yeriniz hani iş yeri gibi yani, anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey. Şimdi iki milyonu on ikiye bölerseniz ayda ne kadar yüz bin lira düştüğünü görürsünüz. <laughs> Evet. Şimdi e, böyle e, biliyorsunuz benim burası ticarethanem, iş yerim diyen kişi, işte benim ticari hesabıma parası gelen kişi yılda iki milyondan fazla kazanıyor demektir. Şimdi e, biliyorsunuz bunun kim olduğunu, değil mi? Ticari iş yeri, ticari e, hesaba parası geçen kişinin kim olduğunu biliyorsunuz. Hepimiz biliyoruz. Onun için şimdi e, hani kazanmıyorum, kazanmıyorum, yetmiyor, yetmiyor, işte on, oraya da borcum, buraya da şu da var, o da var, bunu da yapacağım, oraya da yapacağım diyen kişinin ticari hesabına, ticari olarak iş yeri gibi kabul edilen <laughs> hesabının gelirini siz anlayın. Şimdi tabii ki beddua yiyoruz, küfür yiyoruz bunun için. Efendim işte herkesin gözü var, gözü işte bilmem ne falan deniliyor ama ben bunları size başından beri söyleyeceğimi her öğrendikçe, her anladıkça başından beri söyleyeceğimi söylemiştim size. Yani ne anlıyoruz biz bundan? Yılda iki milyon geliri olan kişiler, iki milyonun üstünde geliri olan kişilerin ticari bir hesabı oluyor. Değil mi? Yani YouTube geliri oluyor.
Evet, şimdi siz e, benim takipçilerime söylemiyorum. Özellikle yurt dışındaki takipçilerim lütfen bir zincir kurun ve artık bu kadar çok para kazanırken, hatta sizin yurt dışında döviz olarak kazandığınızdan daha fazla parayı yurt içinde kazanan birine, e, birinin sizi sömürmesini veya onları sömürmesine karşı lütfen gözlerini açınız. Çünkü dediğimiz gibi hiç kimsenin gelirinde bizim gözümüz yok. Sadece insanların yanıltılıp yardım yapıyorum, işte sevaba gireyim diye yaptıkları şeyin daha başka hasta ve ihtiyacı olan kişilere yapılırsa daha makbule geçil-, geçeceğini söylemek istiyoruz. Bizim konumuz sadece bu kadar. <laughs> Bir de böyle gülüyorum ya, bu benim yaratılışım, sinir olurlarmış. Neye sinir oluyorsunuz ya? Hayatta hep gülelim. Sizin gibi öyle hır hır yapacak halimiz yok. Evet değerli takipçilerim, şimdi dün size biliyorsunuz bir dua gönderdim. Sadece dua, iyilik, e, merhamet e, şeyiydi. Gördünüz küçücük bir yerden o kadar rüzgar ve böyle değişik bir şey vardı ki e, küçücük böyle bir çocuk parkında hani böyle şeyler var ya, kaykayların üstü böyle kapalıdır, oraya girdim. Bu arada hani çok yakından yayın yap, hani şurada ne var? bir, iki, üç adım burası. Ne kadar yakın yani. E, orası yarım adım bile değildi. Hani merak edenler yüzümde ne var ne yok gördünüz herhalde, yüzümde ne var ne yok. Merak edenleri söylüyorum. Kendimin değerli takipçilerine söylemiyorum. Evet, şimdi e, Allah'a şükür. Demek ki, demek ki kusurlarımız olsa vücudumuzda, demek ki özürlerimiz olsa, demek ki bir engelimiz olsa kim bilir neler söyleyecekler. Düşünebiliyor musunuz? Allah'ın yarattığına bile karşı gelen bu reptilyanlara Allah'a havale ediyorum diyorum ya değerli takipçilerim. Neyse. Bu arada e, şimdi Kuşadası'na geleceğim, işte e, evrak var, şunu yapacağım, bunu yapacağım diyen diğer YouTuber'a şunu söylüyorum. Didim'in e, evrakları Kuşadası'nda yapılmaz. E, bunlar Aydın'ın ilçeleridir, Kuşadası'dır, Didim'dir. Hepsinin kendi kaymakamlığı, nüfus müdürlüğü, belediyesi, tüm birimleri vardır. Buralarda kendi başımıza yapılamayan işlemlerde Aydın merkeze gidilir. Yani Didim'in işi Kuşadası'nda, Kuşadası'nın işi Didim'de yapılmaz. Bunu da böyle açıklığa getirelim de hani işim vardı şimdi diyorum ya, gelip beni işte kontrol edecek falan şimdi şey durumda hep böyle bir çevirmeler vardır. Çevir kazı yanmasın olayları vardır. Ona da bir açıklık getireyim dedim. Bugün kısa kısa değişik şeylere açıklık getireceğim sizlere. Evet, bu arada e, ben biliyorsunuz e, birkaç kanalın e, kanalı benimsiyorum. Onların yanındayım. Kimdi bunlar? Sevilay Ümit Çifti, Elif Berberoğlu, Samsun Maral ailesi. Bunların e, kendime yakın gördüğüm, tasvip ettiğim kanallar. Bu kanallar e, kendileri ayakları üzerinde duran hanımlar tarafından e, vloglar çekilen kanallar. Hepsini tebrik ediyorum. E, daha önce de söylemiştim. Şunu bugün buraya getirmemin nedeni şu. Şimdi biliyorsunuz bazı kişiler, bazı kanallar tarafından bu kanallara, bu kişilere akla hayale gelmeyecek iftiralar, akla hayale gelmeyecek hakaretler, akla hayale gelmeyecek e, ataklar var. Ben de dahil, bana da yapıyorlar biliyorsunuz. Ben hele aslında onlardan da daha çok atak altındayım ama neyse. Evet, e, yapıyorlar. Tabii ben gerçekten bunları gönülden tebrik ediyorum ve yanlarındayım. Şimdi benim değinmek istediğim şu. Şunları görüyoruz. Bu bugün biriyle mesela e, kavgalı, yarın öbür gün e, onunla barışıyor. Öteki onunla barışık, yarın öbür gün kavga ediyor. Tabii ki insanlar atışabilirler. Yeni bir çatışma hayatına girebilir ama ama iftiraya uğradığı kişiye, hakarete uğradığı kişiye, e, onunla zamanında e, bir sürü savaş yaptığı kişiye geri dönerse, bakın işte orada ben yokum. Yani iki kanal çatışıyor diyelim, tamam mı? Ben de birinin tarafındayım. Yarın o iki kanal çatışırken benim tuttuğum kanal derse işte ben şundan dolayı yaptım, işte bugün işte onu affettim, işte e, yalvardı. Bunu kabul etmiyorum değerli takipçilerim. Ben de istikrar çok önemli bir şey. Anlatabiliyor muyum? Yani e, takipçiler de bazen gidebiliyor bakın başka tarafa. Takipçi gidebilir. Ama vlog çeken kişi çok istikrarlı, ayakları üzerine basan, hiçbir zaman, çünkü bakın mesela ben beni takip ediyorsunuz değil mi? Bana destek oluyorsunuz. Ne için destek oluyorsunuz? Bana atak yapan kanallar için değil mi? Şimdi ben yarın öbür gün desem ben bu kanalla barıştım. Siz ne duruma düşersiniz? Ne duruma düşersiniz? Sizi kullandım mı aklınıza gelir? Nasıl kaypak olduğum mu aklınıza gelir? Ne kadar istikrarsız, ne kadar güvenilmez, ne kadar, değil mi? Biz zamanında neyi, neyle girdik buraya? Dedik ki bir aile birbirine her gün atışıyor, küfür ediyor, yapıyor. İki gün sonra barışıyor. İki gün sonra tekrar aileyim diyor. Tekrar dövüşüyor. Ondan sonra tekrar barışıyor falan. E ne dedik orada? Sonra Ne oldu? Şimdi yapamıyorlar çünkü çıktı meydana, oyundu, seyredilmiyor diye yapılan şeylerdi. Değil mi? Şimdi biz bu oyunları bile tasvip etmezken, şimdi birbirimize e, destek veriyoruz. Omuz omuzayız bakın bu kanallarla, yani ben omuz omuza hissediyorum kendimi. Tabii ki, tabii ki e, bunlar hakkında illaki devamlı yayın yapacaklar, onlara hücum edecekler değil. Fakat bir daha hayatlarını almamaları lazım. Çünkü bu e, yapılan hakaretler, bu yapılan e, küfürler yenilecek, yutulacak şeyler değil. Umarım hiçbirimiz, ben de dahil, yarın öbür gün e ben bunu affettim, işte böyle e, olduk, şundan dolayı bundan dolayı demeyiz. Ben demem zaten. Diyeceksiniz ki hani sende bir af mekanizması yok mu? Şimdi affedilecek şeyler var değerli takipçilerim. Affedilmeyecek şeyler var değil mi? Daha önce ne demiştim? En başındayken birine bir şans verirsiniz ama ondan sonra devam ettiriyorsa terbiyesizliğine, hakaretine, küfürüne, değil mi? E şimdi buradaki benim e, omuz omuz olduğum kanallara da ne ataklar yapılıyor, hakaret ediliyor, küfür ediliyor, namusuna söyleniyor. Şimdi bir insan bir insanın namusuna söylediği zaman değerli takipçilerim, artık o insanın yüzüne bakılır mı? Bir insan bir insanın şerefine söylediği zaman artık bu akraba da olsa bakılmaz bakın. Hani diyorlar ya biz akrabayız, başka şey için bahsediyorum. E biz akrabayız. Ya namusunu şerefine söyledikten sonra sen akraba olabilir misin ya bana? Değil mi? Şimdi onun için ümit ediyorum ki yarın öbür gün hepimiz aynı istikrarda yolumuza devam edelim. Bu ee, dört kanal olarak söylüyorum. Üç kanal, diğerleri bir kanalda ben. İnşallah hepimiz istikrarlı olarak, çünkü, çünkü onlara söylenenleri ben affetmem. Kendime söylenenleri affetmeyeceğim gibi onlara söylenenleri de hiç affetmem. Çünkü bunlar yenilir, yutulur şeyler değil. Çünkü öyle düşünülüyor. İşte bugün ee, şey yaparlar, yarın barışır. Şov dünyası falan değil. İnsanın namusuna, şerefine söylenmesinin şov dünyası, kamera önünde, kamera arkasında, özel hayatta, orada burada olması önemli mi? Değerli takipçilerim, önemli mi böyle bir şey? Yani namustan, şereften bahsediyoruz değil mi? Namussuz deniliyor, onu yaptı, bunu yaptı deniliyor. Sonra e, büyüktür affet veyahut da küçüktür affet olabilir mi böyle bir şey?
O zaman nerede kaldı insanların kişiliği, onuru, gururu, haysiyeti, şerefi değil mi? Şimdi bana şerefsiz diyen bir insanla ben görüşürsem zaten şerefsiz olmuş olurum. Tasvip etmiş oluyorum çünkü onu. Ondan dolayı e, diliyorum bütün arkadaşlarımın burada kendilerine yapılan hakaretleri, kendilerine yapılan suçlamaları, kendilerine yapılan namus, şeref, haysiyet laflarını asla ve asla yutmasınlar. Ve asla ve asla affetmesin. Bunlar affedilecek sınıfa girmiyor. Ha, iki kişi vardır, münakaşa eder, ağızdan böyle bir şey çıkar, önemli olmayan. Tabii ki insanız ağzımızdan ama böyle bilerek, isabet edilerek, e, her gün biraz daha fazlası, her gün biraz daha haysiyeti, onura, şerefe vuran insanları da affetmemeliyiz değil mi değerli takipçilerim? Ah o Süheyla'yı sandala atıp diye bir şarkı. <laughs> Geç bunları. <laughs> Ay, taraf değiştirenler, bir tarafta saydırıp öteki tarafa geçenler, öteki tarafta saydırıp bu tarafa geçenler asla benim kitabımda böyle bir yer yok. Değil mi? Öyle olsa o zaman herkes her şeyi yapsın, herkes herkese saydırsın, bindirsin, indirsin. Ondan sonra ah canım benim, sen beni yanlış anladın ben. Bunlar olmaması lazım, olmamalı. Evet, e, bu da e, iki ve üçüncü açıklamamdı bu vlogda. E, gördüğünüz gibi bugün değişik değişik konulara temas ediyorum. Bu arada kahvelerinizi aldınız mı? Dünkü e, size çekip gönderdiğim e, dua, denizin önündeki duadan e, umarım beğenmişsinizdir. Umarım iyi gelmiştir. E, orada e, çok rüzgar olduğu için küçük bir e, şey, çocuk parkındaki küçük bir kaykayın altına geçtim. Bir adım bile yoktu. <laughs> Söyledim işte size. E, yani herhalde çok yakından yüzümü gözümü görmüşsünüzdür. <laughs> Kimlere söylediğimi biliyorsunuz değerli takipçilerim. Söylememe gerek var mı? Sizler benim omuz omuza, gönül gönüle, kalp kalbe yürüdüğüm insanlarsınız. Onun için sizlerin önünde her zaman saygıyla eğiliyorum. Değerli takipçilerim, şimdi e, Görüyorsunuz değil mi? Şimdi e, Leyla Hanım bana dünkü vlogumdan sonra e, yorumlarda yazmış hanımefendi, işte e, çok muzdarip, üç tane çocuk, pırlanta gibi çocuk büyüttüğünü, efendim onlarla e, işte gurur duyduğunu ama çok sıkıntı yapıldığını kendilerine. Şimdi burada maalesef bu YouTube paraları için herkes anneliğini, anne olduğunu, herkesin çoluk çocuğu olduğunu, herkes unutmuş durumda. Yani tabii ki kimlere söylediğimi biliyorsunuz. Tabii ben üzüldüm Leyla hanımefendiye de. Zaten onunla ilgili söylemiştim. Evet, çocuklarınızı büyütmüşsünüz. Vatana, millete hayırlı insanlar e, şerefleriyle yaşıyor, şerefleriyle kazanıp şerefleriyle yiyorlar. Kimseye laf düşmez Leyla Hanım. Siz de rahat edin lütfen. E, hiçbir zaman kimseye, e, kimsenin şeyiyle demoralize olmayın. Sizin torunlarınızla ilgili hiç kimseye laf düşmez. Sadece siz bilirsiniz. Sizin çocuklarınızla ilgili de kimseye laf düşmez. Ne mutlu. Hepsi güzel insanlarla evlenmişler. Ben e, Sevilay Hanım'ı da e, çok takdir ediyorum. Her zaman söylediğim gibi inşallah her zaman çok iyi geçinirsiniz. Mutlu yuvanızda e, bu günler geçecek. Daha önce değerli takipçilerim söylemiştim. Her gelen sıkıntınızda hep eğer sizi çok sıkıyorsa, sizi demoralize ediyorsa, sizin moralinizi, sağlığınızı bozuyorsa sizin e, düşüneceğiniz tek şey, bu olay bir yıl sonra hayatımda ne kadar etkili olacak? Kaçıncı derecede kalacak hayatımda? İnanın hiçbir şey, hiçbir şey, zaman o kadar enteresan bir şey ki her şeyi silip süpürüyor. Hiçbir şey bir yıl sonra veya bir müddet sonra hayatınızda aynı derecede önemli rol oynamıyor. Onun için kendinizi sıkmayın, kendinizi üzmeyin, sağlığınıza, sıhhatinize ve mutluluğunuza bakın. Tabii ki e, bizim buradaki gayemiz topluma, topluma örnek olabilmek. Değil mi? Topluma örnek olabilmek, YouTuber arkadaşlarımıza e, hep birlikte el ele güzel vloglar yayınlayarak insanlarımıza yararlı olmak. Ne güzel insanlar çoluklarını, çocuklarını çekerken, ne güzel insanlar evlerinde bir şeyler anlatırken, ne güzel kimileri bunu e, değişik şekillerde sunmaya çalışırken birileri çıkıyor. Senin anan mı buydu, baban mı buydu, deden mi buydu? Ya ne kadar gereksiz, ne kadar amiyane, sırf konuşabilmek için. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir zaman ve hiçbir zaman bu türlü şeyler ileri gitmez. Başta demiştim ya, çok koşarlar sonra birden durur ve biter diye. Değerli takipçilerim, Ben hiçbir zaman küfür, kafir olaylarını kabul etmiyorum hayatımın hiçbir safhasında. Ondan dolayı e, bu türlü insanlara karşıyım. Ve e, karşı olduğum için de mücadelem e, hiçbir zaman benim e, gittiği çizgiden ayrılmaz. Yani bugün neyi söylüyorsam yarın aynı şeyi savunurum. Ondan dolayı bende değişiklik göremezsiniz. Ee, hani şöyle insanlar vardır, bugün böyle, yarın öyle değişen insanlar vardır. Hiç sevmediğim bir şeydir. Kişi çok istikrarlı olmalı. İstikrar başarıyı, istikrar güveni getirir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ee, değerli takipçilerim yazıyorlar artık bıktık küfürden, kafirden, işte şikayet şöyle, tabii ki ama en güzel şekilde ve en etkili şekilde yapılması lazım. Yoksa her kafanız kızdığı zaman bir şey yapmaya kalkarsanız o orada e, şey gibi gider e, geçer. Yani başarı elde edemezsiniz. Ben dediğim gibi sabırlı ve istikrarlı bir insanım. Dünkü vlogumda da nelerin kimlere sorduğumu söyledim. Kulaklarının üzerine yattılar. Bakalım kaç gün yatacaklar. İstedikleri kadar kulaklarının üzerine yatsınlar. Ben onların ispat etmelerini bekleyeceğim. İspat edemedikleri takdirde ispat ettireceğim. Bu kadar basit bu olay. Yani, yani hiçbir zaman o söylenen lafları, o söylenen hakaretleri, söylediğim şeylere yok o öyle değilmiş böyle demelerini ben kabul etmem. Ve bundan sonra, bundan sonra karşı olarak konuştuğum kanalları, tasvip etmediğim kanallardan bahsediyorum şu anda. Asla ve asla ne taraflarına geçerim, ne tarafımı değiştiririm, ne de tarafını değiştiren insanları kabul ederim. Anlatabiliyor muyum? Ben doğru bulduğum şeyi beklerim, bakarım, kararımı verir, öyle açıklarım. Hemen böyle hop diye açıklayıp birini yanıma çekeyim, birini savunayım olayına girmem. Gireni de gördük. <laughs> Ağıt yakıyordu. <laughs> Ay çok hoşuma gitti.
Akıllıyım de, deyip de <laughs> olan akılsızlara da çok üzülüyorum biliyor musunuz? Kendilerine akıllı akıllıyım diye zannedip yaptıkları bir sürü şeyin yanlış olduğunu, hepsini demeyeyim, arada düzgün şeyler de yapıyorlardır. Hasbel kader diyelim biz, yapıyorlardır. Ee, ve e, yani YouTube'a girdiğim günden beri, Nisan'dı biliyorsunuz. Sonra bu olaylara başladım birkaç ay önceden sonra. Daha önce de söyledim. YouTube'da çok şey değişti değerli takipçilerim. Artık YouTube gelirleri hakkında hep aydınlanıyorsunuz. Artık danışıklı dövüşlerin danışıklı dövüş olduğunu görüyorsunuz. Artık kimin neler yaparak haksız kazanç elde ettiğini biliyorsunuz. Artık kimlerin desteklenip desteklenmemesi gerektiğini sizlerle birlikte biliyoruz, değil mi? Bunların hepsini yaşıyoruz ve görüyoruz. Yani ben e, mücadeleme başladıktan sonra artık hiçbir şey eskisi gibi değil ve birçok şeyi gittiğim yolda e, nasıl söyleyeyim, şimdi düşünün, yürüyorum ve yaptığım hamlelerle yanlış olan her şeyi yıkıyorum. Yanlış olan her şeyi yıkıyorum. Anlatabiliyor muyum? Bir takipçim yazmış, Sevilay Hanım'a en çok ve en önce desteği siz yaptınız hani e, diye. E, ben inandığım için ve hak ettiği için ve sevdiğim için e, yaptım. E, bu arada tabii onu yaparken de gönülden inandığım için yaptım. E, aynı zamanda takipçime de teşekkür ediyorum. Anlamış, görmüş. E, bu arada tabii ki, tabii ki bu genç hanımların her zaman başarılı olmasını istiyorum. Ee, İnşallah hepsi istikrarlı, istikrarlı artık kendilerine yapılan hakaretleri, kendilerine yapılan e, küfürleri, kafirleri kabul etmeden dimdik ayakta yürüyerek yollarına devam etsinler. Değerli takipçilerim, bu vlogda sizlere bunları söylemek istedim. Ee, İnşallah bir dahaki vloga kadar hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Yurt içindeki ve yurt dışındaki tüm takipçilerimin önünde saygıyla eğiliyorum. Sizlerle birlikte olmaktan, omuz omuza olmaktan, kalp kalbe e, olmaktan gurur ve şeref duyuyorum. Bir dahaki vloga kadar hepiniz çok çok iyi olun. Allah'a emanet olun. Almanya'dan, Fransa'dan, Azerbaycan'dan, ee, Bilmiyorum başka nereler var. E, Viyana'dan, yani Avusturya'dan, e, galiba Amerika var. E, hepsine, Hollanda, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Kalbim gönlüm sizlerle, gurbet ellerde Yüce Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Sizleri mahzun etmesin. Hepinizi çok seviyorum.